Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, dünden, dün akşamdan beri, geceden beri kötüyüm yani çok kötüyüm. Kayada kalktı hastaneye gidelim. <coughs> Aşırı üşüme var, titreme falan var ve halsizlik olup kafamı kaldıramıyorum. Ee, hastaneye gideceğiz acile, oradan da bir kahvaltı ederiz dedik. İyi olursam olmazsa eve geleceğiz, yapacak bir şey yok. Kızlar da oyun parkına gidiyoruz zannediyorlar. Kaya'yı bekliyorum. Çekecek arabaya bineceğim. Kızlar oturdu. Ojelerim nasıl bu arada? Dün akşam sürdüm. Bekliyor. Ne bekliyor bilmiyorum. Bizim apartman. Teşekkür ederim. Oturdum. Suları yine arkaya oturtturduk. Ay hava esmesi iyi oldu. Ateş basıyordu beni biliyor musunuz? Arada tabii. Ev şimdi sabah işte biraz önce kalktım, ibuprofen içtim. Bir tane de Arvarex içtim üst üste. İnşallah iyi olurum diye düşünüyorum. Uzun sürmezdi benim. İlk defa uzun sürdü bu kadar.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Yani evde bu kavgamız başlayacak bu sefer. Kimden kaptın? Sen getir. Ne ben getirmedim, etmedim, şu bu falan filan.
Ben getirdim, sen getirdin işte.
Biliyorsunuz. Yani kap, Azra'dan kapmıştır. Azra çocuklardan birinden kapmıştır oyun parkında. O da bize bulaştırmıştır. Çünkü bir ara Kaya'nın da boğazı ağrıyordu. Genelde böyle belirtiler Kaya'da hemen gözükmez yani. Kaya'da gözükmez ama Kaya ilaçta hemen iyi toparladı. Tek ben toparlayamadı. Bugün maaş günü, evet, ziraatın öde herkes.
He.
Azra nereye gidiyoruz? Evet. Helal. Öksürmeye devam. He, devam ki. Hastane şu. Parmağımın olduğu yer. Şurası. <clears throat>
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Tamamdır, geldim artık hastane girişinden devam ediyorum şu an. Ee, geldim doktora, ilaç yazdı, bir de serum yazdı. Serum bağlayacağız şimdi. Boğaz enfeksiyonu. Ee, normal dedi. Kulağıma da baktı, iltihap falan yokmuş. Bekliyorum. Şu anda serumumuz da takıldı. İlk defa bir serumlu video vlog oluyor, farkında mısınız? Normalde çekmem yani, korkarım böyle iğne şeyinden falan. Bir dişçi de çekmiştim. Kayla kız arabada bekliyor. Azra'yı aradım görüntülü. Dedim annem dedim ee, doktor bana iğne yaptı, beni kurtar dedim. Gülüyor. Anne acımayacak diyor. Ama şu an kolum yanıyor. Aşırı derece yanıyor. Serumdan mı iğneden mi bilmiyorum. Şu an sanki böyle kesmişim de öyle bir yanma şeyi var. Çıkınca devam edelim. Çıkınca da bir kahvaltı yapmaya gideriz büyük ihtimalle. Orada devam edelim bir daha. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çıktım arkadaşlar. Şu an kolumda pamuk var, çok kanıyor. Çok acıdı biliyor musunuz ya? Böyle bir ağrı yok, bir yanma yok yani. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Önce yemek yiyeceksin, tamam mı? Çıkıyoruz. Geldik. Geldik. Serpme kahvaltı söyledik. Çaylar önceden ikram olarak geldi. Çayımız da geldi şimdiden. Çayı ben mi dolduracağım şimdi? Bana mı ihaleyi yolladın sen? Adayı da pasta söyledik. Ada çok ağladı çünkü durmadı yerinde. Kahvaltımız geldi. Vallahi gerçekten çok fazla bitiremeyeceğiz belli oldu yani. iki üç kişilik diyordu. Bu bize fazla. Bir şey olmadı aşkım. Tamam, elini sileyim gel. Tamamdır. Afiyet olsun Azra. Hadi. Işıktan rahatsız mı oldun? Seni yerim. Kaya acı mı yiyor? Az hadi bitir, oyun parka gideceğiz hadi. Gideceğiz çabuk çabuk hadi. Benim tabağım da bu arkadaşlar. Azıcık azıcık yiyorum. Çok yiyemiyorum. Şimdi Merve'yi çağırdık. Merve gelecek. Ee, dedim senin gelmen bile yeter. Çocuklar senden korkuyor zaten. Dedim, korkan yemek yerler dedim. Çünkü çocuklar hiçbir şekilde yemek yemiyorlar. Surat asıyorlar ve sözüm hiçbir şekilde çocuklara geçmiyor maalesef. Arkadaşlar özel misafirimiz var, Merve. Aileden sayılır. Geldi, kahvaltıya çağırdı. Dershanedeydi. Ara vermişler. O yüzden çağırdım. Taş yapacak arkadaşlar. Kaya ödüyor bu sefer hesabı. <laughs>
Şurası. Terasın altı.
Bakalım ne kadar. Pasta da vardı, eklememişsiniz. Bir pasta vardı. Bir de su vardı. Yok, aynı yerde oturduk.
Bir de su vardı evet. Haksızlık olmasın ya, kul hakkı. Bir de Kaya'yla bari bir oyun oyun oynayalım. Bakın ne var ne yok. Kaya gel bir de basketbol oynayalım.
Ya bakalım.
Oynuyorlar, bir şey olmuyor zaten ya. Hadi. Bakarız, iki dakikalık bir şey olmaz. Onlar hep oynuyor, ben bırakıyorum. Böyle her dakika baba gibi baba be. Hey yavrum.
Ah gelmedi. Onlar gelmiyor.
Evet be. Baban da mı basketçiydi oğlum? Nazarım neydi? Ay değmedi bile. Aa, bitti. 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 Kaya gençlere karşı şu an. Haydi Kaya. <laughs> Haydi çocuğum vur. Anam kendi kalene attın çocuğum. <laughs> İkisini bir tut, ikisini bir tut. Çarpışan arabaya geldik. Ee, herkes gittikten sonra biz bineceğiz ailece. Arda sen benimle bineceksin, tamam mı? Benimle arabaya bineceksin. Tamam. Neyse Kayahan, hadi markete. Düt düt var mı acaba? Yoksa üzülmeyin. Kalmamış düt düt. Şöyle sandalyemiz olacak. Gideceğiz, oturacağız yeşillikte. Su aldık, iki kitap aldık, çikolata aldık, o kadar. İki dakika eve geldik. Bingöl'e gideceğiz. Çocukların doğum günü için bir malzeme falan almamız lazım. Kaya araba varken gidelim bari dedi. Eve gidip eşyaları ayarlayacağım, üstümü değiştireceğim. Çantamı unuttum evde. Koşa koşa eve gidiyorum şu an. Ve telefonumu şarj edecek bir yer yok. Çok moralim bozuldu şu an. iPhone'da sıkıntı var. T A B bağlanmıyor. Hadi çıktık yola, bismillah.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Burası da Solhan arkadaşlar.
Şimdi e, Karium diye alışveriş merkezi vardı. En büyük o gözüküyordu. Ona geldik. Kaya bu mu büyük diyor içinden. P T daha büyük diyor. Elbise falan var. Burger vardı içinde. Bakarız ya. Olmadı internetten bakarız. Başkası varsa başkasına geçeriz. Dolaşmış, dolaşırız işte. Şurası. Buradan biri yol ortasına durdu. Arabadan indi, selamlaşıyor. Araba ortada. Arabayı bırakmış gitmiş köşeye. Sevdin mi Bingöl'ü? Şu an otoparkta yer arıyoruz.
Hmm, giriş nerede?
Burası herhalde. Bekle bir şey de birader girdi. Buradan diyor. Evet, buradan diyor. Aşağı indik. Hiçbir yere girişte yazmıyor. Sadece bir tane yazıyor, başka bir şey yok. Bir yere koy koy işte. Tabi buradan A V M sağdan giriş var, tamam. Gördüm. Tamamdır. B üçe unutma Burcu. Giriş de burası, oradan unutmayalım. Şu an A V M'deyiz. Çok büyük değil ama çok da kötü değil. Muş'a göre çok iyi bence. Ben çok beğendim şu an. Ee, Elsiva'ya uğrayacağız ilk önce. Bir kıyafet falan bakacağız. Sonra dolaşacağız, edeceğiz işte. Ne varsa ne yoksa ben size söyleyeceğim arkadaşlar ne aldım ettiğimi. Hazır gelemi tut. Size elbise açacağız doğum günü için. Hazır mısın Ada? Ne giymek istersin?
Evet.
Etek mi? Elbise alalım. Etek almayalım bu sefer. Ama bakarız, etek güzelse etek de alabiliriz. Oldu mu? Vallahi oldu Kaya.
Tamam al.
Adayı deneyeyim. Ada çıkar ayakkabını.
Dur bekle Ada sen.
Evet.
Ada dur çık, öyle çıkartma bekle.
Bekle dur Ada.
Çorabını yere basma.
Bekle. yirmi üç.
Kaçtı Adanınki? Al yirmi üç.
Bak at var. Elbisen de çok güzel olacak. Tacın da var. Kızlar sizi çok seviyoruz. Farkında mısınız? Tamam. Oluyor. yirmi üç bak. Bu da yirmi üç.
Tamam.
Tamam çıkar, evde giyeceksin. Alalım. Al babası. Bir şey söyleyeyim mi? Arkada bir tane tulum var. Baksana kamerayla bak. Sarı ve pembe. Gece uyurken bunlar giyinse çok iyi olur bak.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Az ayakkabını al eline.
Ayakkabıları aldık, şey elbiseleri aldık doğum günü için. Vallahi Kaya şu an çok mutluyum bir şey bulduğuma yani. Azra baksanıza, bundan ister misiniz?
Bebe.
Ha ha, giyersiniz. Tamam bakalım senin yaşın var mı? İkili mi satılıyor bu?
Anne bunu
Evet ikili satılıyor. Beden yüz on dokuz da bu kaç yaş?
Kaç para?
Bir de şu gömleği aldık. Şimdi bana bir elbise bakmaya gidiyorum. İnşallah bulur, bulamazsam Koton'a gider bakarım ya. Koton vardır herhalde burada. Bingöl, e, Siva'dayım şu an. E, görmeniz lazım. Herkes çakal olmuş. Herkes araya giriyor. Sabahtan beri bekliyoruz. Bir kırmızı bir sarılı. Bakın sıra ne zaman gelecek. E, Kaya'ya bir gömlek aldık. Kızlara iki alt, iki üst aldık. Ya iki ayakkabı aldık. İki de elbise aldık. sekiz yüz altmış lira tuttu. Şimdi yemek yemeye geldik. Ee, burger yiyeceğiz. Uzun zamandır burger yemiyoruz çünkü. Güzel bir yer. Küçük ama yine güzel yani. Siparişimizi verdik, bekliyoruz. Orası doluymuş. Çocukların olduğu bölüm vardı ama biz oraya maalesef geçemedik.
At geliyor.
Oyuncak değil, kart, oy-, kart oyunları geliyormuş. Kart oyunları varmış. Hadi. Bir, iki, üç. Oley! Aferin benim kızlarıma. Burada çocuk menüsü söyledim. Kaya waffle söyledim double. Adaya da çocuk menüsü. Kendime de king chicken söyledim çünkü midem bulansın istemedim açıkçası. Yani hep sosları eksik vermişler ya. Parasını eksik ödememize rağmen. Bizim de yesin. Ve de Kaya paket yapıyor.
Kaya paket yapıyor.
<laughs> Azan da hep şansına bir şey. Ben size başka gözlük al.
Gel bak. Gel şunu alalım gel.
Pembe bir tane göster ona ince. Ha, Azan.
Bak Azra. Azra gel. Gel pembe.
O kırılmış. Başka seç. Git başka seç o zaman. Ada. Verdin mi? Ada el salla. Tam benim kızlarım oldu. Kokoş oldular. Başımıza ne geldi? Beden arabasını bize bırakmıştı zaten evde olmayacağı için üç dört gün. Kaya dedi ki hadi geldi gezelim dedi. Neyse işte gezmeye geldik. Dönüşte bir baktık arabanın arka plakası yok. Ki Kaya, Kaya yavaş da geldi yani. Yani hiç yollar da düz de çok tırtıklı bir yol değil, taşlı bir yol değildi. Geliyor annem. Şimdi Kaya jandarmayı sormaya gitti. Önünden geçtik çünkü o sıra plaka var mıydı yok muydu? Plakayı arıyoruz.
Çok gergin Kaya. Sonuçta karşının hani şey ya, ne kadar akraba olursan ol, sonuçta başkasının arabası. İnsan kendini kötü hissediyor. Kaya diyor ki kardeşim ne olacak gezse o bana dedi gezin falan filan dedi diyor ama ben kendimi yine de kötü hissediyorum. Bedirhan'a mesaj attım gizli gizli. Bedirhan'ın böyle bir durum var dedim. Hani Kaya bir şey e, ima da olsa etmek etmez zaten de. Kaya geldi. Ne oldu?
Buradan geçerken yok plaka. İlerlerde düştü.
Hmm. İyi, sevindim.
Hmm. On sekiz hikaye.
Şu an e, evin o evin önüne geldik neredeyse. Oradan tekrar bir e, şeye kadar gideceğiz. Köprüye kadar herhalde, bilmiyorum, tren istasyonuna kadar. Kaya bakacak var mı yok mu, yoksa artık emniyete gidecek. Çünkü evde vardı diyor. Varsa o zaman orada düştü. Eğer Solhan'a düşmediyse. Arkadaşlar eve geldik. Kaya da emniyete gitti plaka için. Ee, çok kötü başlayan, güzel giden ve kötü biten bir vlog oldu. <laughs> Canımız sıkıldı. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.